Ha, bu güzel oldu. Bu çok iyi. iyi. <clears throat> Ee, bugün de benim izin günümdü zaten. Ben de ne yapsam ne etsem diye düşünüyordum. İyi oldu yani. Ee, tamam o zaman. Ee, ben herhalde birkaç saate kadar orada olurum. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Mahmut. Gel lan buraya.
Emredersin komutanım.
Mahmut, ben bir şeyler duydum Durali Başçavuş'undan.
Neyle ilgili komutanım?
Seninle ilgili oğlum.
Allah Allah. Hayırdır?
Bak. Sana şöyle izah edeyim. Ben senin komutanım. Anladın mı? Ben senin yavuklun değilim. O yüzden biz öyle ikide bir küsemeyiz. Anladın mı?
Ya canım zaten Allah yazdıysa bozsun ya.
Neyi olsun oğlum?
Nedir öyle yavruğlu mavruğlu?
<laughs> Ne yap? Ah Mahmut ya, ah Mahmut ya. Bir şey istiyor musun içeriden?
Hele ya. Benim vicdanımı fındıkla fıstıkla satın alamazsın. Yine durumun el veriyorsa al ya. Kola al kola. Fındık fıstığı var mutlaka. Tıraş kapıyor al. Hassas ciltler için.